Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa suresi 5. ayet-i kerimedeyiz. Ve la tu'tus sufahâ emvâlekum. Sefihlere, aklı ermezlere mallarınızı vermeyin. Sefihün süfeha, malun emval, elleti cealallahu lekum kıyamen, o malların sıfatı Cenab-ı Hakk'ın sizler için yani geçiminiz için bir dayanak kıldığı mallarınızı sefihlere vermeyin. Ey la tu'tul mübezzirine minel yetame emvalehum. Yetimlere, yani yetimler de tabi savurgan olan yetimlere mallarını vermeyin. Elleti cealehallahu kıyamen lil ebdani ve li maayişikum. Bedenler için ve maişetiniz için bir geçim dayanak, Allah'ın geçime dayanak kıldığı malları vermeyin. Verirseniz feyudi'uha, dolayısıyla o malları zayi ederler. Kâle İbn Abbas es-süfehâ'u humus-sıbyan, sefihler yani küçük çocuklar ve nisâ'u ve kadınlardır. Kâle Taberi la tu'ti, verme sefihen sefihen mâlehu malını ve huvellezî yufsiduhu. Evet, o ki o malı ifsat eder bi su'i tedbiri, kötü tedbirinden dolayı. Yani önemsemez, ifsat eder, har vurup savurur. Sabiyen kâne ev raculen, sabi olsun veya adam olsun. Zekaran kâne ev unsa, erkek olsun, bayan olsun. Ve ruzukuhum fiha, o mallardan onları besleyin, gıdalandırın, rızıklandırın. Yani tabi rızıklandırma burada. Sebep olun yani gıdalandırın, besleyin. Vaksuhum, ve onları giydirin. Ey at'imuhum minha vaksuhum. O mallardan onları yedirin ve onları giydirin. Ve kulu ve deyin lehum onlara kavlen ma'rufe. Yani kavlen leyyinen. Güzel, yumuşak söz söyleyin. Ke kavlikum izâ raşettum. Yani siz, yani burada yetimlere bir hitap var. Rüşte erdiğinizde sellemne ileykum emvalekum, mallarınızı size vereceğiz deyin. Vabtelul yetame, yetimleri imtihan edin. Hatta izâ belagun nikah, evlilik çağına ulaşıncaya kadar onları sınayın. Ey ihtebiru el yetame, yetimleri sınayın. Hatta izâ belagu sinnen nikah, Nikah yaşına gelinceye kadar onları sınayın. Ve huve buluğul hulm ellezî yasluhûne indehu linnikah. Evet. Yani o da tabii ihtilam olma dönemidir. O çağ ki yani nikaha müsait bir dönem. Fein ânestum minhum rüşten, onlardan bir rüşüt, olgunluk sezerseniz fedfa'u, hemen ileyhim emâlü, mallarını onlara verin. Yani burada hemen verin, geciktirmeyin. Ey in ebsartum minhum salahan fi dinihim ve malihim. Şayet onlarda dinleri noktasında, malları noktasında bir olgunluk, salahiyet görürseniz fedfa'u ileyhim emvalehum biduni te'khirin. Geciktirmeksizin mallarını onlara hemen verin. Ve la te'kulûhâ israfen ve bidaran en yekberu. Yani büyüyecekler de mallarını alacaklar diye o malları israf ve tez elden yiyip tüketmeyin. Yani la tusri'u, acele etmeyin fi infakiha, onların mallarını infakta ve tubezziruha, yani böyle savurmakta dikkatli olun. Bu konuda savurmayın, tasarruflu davranın. Kailine diyerek nunfiku kema neştehi, İstediğimiz gibi infak ederiz, harcarız. Böyle demeyin, böyle yapmayın. Kable en yekbural yetame, yetimler büyümeden önce. Yani dolayısıyla feyentezi'uha min eydine, büyüdükleri zaman da elimizden bu malları alacaklar. Dolayısıyla bunlar büyümeden önce biz istediğimiz gibi infak edelim demeyin, böyle hareket etmeyin. وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا, kim zengin ise فَلْيَسْتَعْفِفْ, dolayısıyla tenezzül etmesin. Men kâne minkum ganiyen eyyuhel evliya, ey veliler, ey yetimlerin velileri, kim sizden zengin ise فَلْيُعَفَّ عَنْ مَالِ الْيَتِيمِ, yetimlerin malları noktasında yetimlerin malına tenezzül etmesin. وَلَا يَأْخُذْ اَجْرًا عَلَى وِصَايَتِ, vasili karşılığında ecir, ücret, para, semen almasın. وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا, kim fakir ise فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ, maruf ölçüde, yani kararınca ölçülü bir şekilde, aşırı değil. Ey وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا, kim fakir ise فَلْيَأْخُذْ بِقَدْرِ حَاجَتِ الضَّرُورِيَّةِ, kim fakir ise zaruri miktarınca, ihtiyacınca ölçülü bir şekilde alsın. Ve bi kadri ücreti ameli, amelinin ücretinin karşılığını tabi alabilir ama tabii ki hak ettiği kadarını.
Feiza defa'tum ileyhim emvalehum. Onlara mallarını verdiğinizde feeşhidu aleyhim şahitlik. Evet. Buna şahit tutun. Ey feiza sellemtum ilel yetame emvalehum. Yetimlere mallarını verdiğinizde ba'de buluğuhim rüşde. Rüşde erdiklerinden sonra feeşhidu şahit tutun ala zalike buna li'ella yechadu li tesellümeha. Şahit tutun ki tesellümünü bile bile inkar etmesinler. Teslim tesellüm. Ve kefâ billahi hasiben. Hesap çekici olarak, hesap soran olarak Allah yeter. Kefâ billahi muhasiben. Evet, hasiben muhasiben. Muhasebeye çeken olan, hesap sorucu olarak Allah yeter. Ve rakiben gözetleyici. Thümme sonra beyyenallahu teala, sonra Cenab-ı Hak beyan etti. Evet, neyi? Enne lirricali ve nisai nasiben. Erkekler ve kadınlar için bir nasip olduğunu. Neyden? Min teriketil akriba. Akrabaların terekelerinden. Evet. Yani tereke dediği mevtanın bırakmış olduğu mirası tereke deniliyor. Tereke de denilebiliyor. Fekale ve şöyle dedi Cenab-ı Hak. Lirricali nasibun. Erkekler için pay vardır. Neden? Mimma terakel validani. Anne ve babanın bırakmış olduklarından erkekler için pay. Vel akrabun akrabaların bırakmış olduğu. Velin nisai ve kadınlar için de vardır. Nasibun pay. Mimma terakel validani vel akrabun. Burada itnab sanatı var. Aynı şekilde kadınlar için de anne babaların ve akrabaların bırakmış olduğu tereke için, miras için pay vardır. Ey lil evladi evlatlar için. Vel karibin akriba akrabalar için. Hazzun pay vardır. Evet, min teriketil meyyit ölünün geride bırakmış olduğu mirastan. Kemalil benati ve nisa kızlar ve kadınlar için olduğu gibi. Hazzun eyzan aynı şekilde pay olduğu gibi. El cemi'u fiha sevan hepsi orada eşittir. Alma noktasında. Yestevune fi aslil veraseti. Evet, veraset noktasında bunlar eşittirler. Ve in tefavetu fi kadri her ne kadar kimi fazla kimi eksik alsa da kimi iki kimi bir pay alsa da eşittirler. Verasetin özü noktasında. Ve sebebuha enne ba'dal Arab. Bunun sebebi bazı Araplar kânü yani cahiliyede kânü lâ yuverrithûnen nisa kadınları varis yapmıyorlardı. Mirastan pay vermiyorlardı. Vel atfâle ve çocuklara da pay vermiyorlardı. Ve kânü yekulûne diyorlardı ki innemâ yerithu men yuharibu.
Yani kim savaşırsa, savaşmaya liyakatlıysa, cenk alanında muharebe ediyorsa varis olan odur düşüncesine sahiplerdi. Evet. Ve yezubbu ve savunan anil havzeti, yani ülkeyi, devleti, vatanı savunan kimse bundan pay alır diyorlardı. Feebtalallahu hukmel cahiliye. Cenab-ı Hak cahiliye hükmünü iptal etti. Mimma qalle minhu ev kesur, az olsun çok olsun. Ey sevaun kânetit terke qalileten ev kesireten. Terke çok olsun az olsun pay alırlar. Nasiben mefruza, nasiben maktu'an, yani belirli. Faradahullahu bi şer'ihil adil. Cenab-ı Hak adil şeriatıyla bunu farz kılmıştır. Ve kitabihil mubin, apaçık kitabıyla bunu ne yapmıştır? Farz kılmıştır. Ve izâ hadaral kısmete, evet, kısmete, paylaşmaya hazır olduğunda ulul kurbe, akrabalar, vel yetama, yetimler, vel mesakin, miskinler, ferzukuhum minhu, o kısmetten onları da nasiplendirin. Ey izâ hadara kısmete terke el fukarâ'u, fakirler miras paylaşımında bulunurlarsa, min karabetil meyyit, ölünün yakınlarından, vel yetâme vel mesâkîn min gayril varisin, ama varis olmayanlar. Yani evet, biliyorsunuz İslam hukukunda hacip vardır. Yani yakın olan uzağa hacb eder. Örneğin erkek çocuklar, kız çocuklar olduğu zaman kardeşler pay alamaz, torunlar pay alamaz, veya zevil erham pay alamaz. Burada da bunu ifade ediyor. فَاَعْطُوهُمْ şey'en, onlara bir şey verin. Yani nekre az da olsa. Kalil, taklil. Min hâzi terketi, evet. Tatyiben li hâtirihim. Onun gönüllerini hoş tutmak için bu terikeden az da olsa bir pay verin onlara diyor. Ve kûlû ve deyin lehum, onlara kavlen ma'rufe. Bakın cinas var burada. Yani güzel söz söyleyin. Ey kavlen cemilen. Bi en ta'tediru ileyhim. Onlara özür dileyerek güzel bir söz söyleyin. Kınamayın onları. Gönüllerini kırmayın. Ennehu lissigar, bu malın çocuklar için olduğunu, yani yetimlerin olduğunu, yetimler büyüyecek, onlara verileceğini. Ve ennekum la temlikunu, ve sizin, yani bu sözü söyleyenler diyecek ki bu mala biz malik değiliz. Bunlar çocukların, yetimlerin. Böyle söyleyin. Vel yahşe, korksun. Evet, yani sızlasın gönlü. اَلَّذ۪ينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا. Dı'af yani gücü yetmez. خَافُوا عَلَيْهِمْ, yani geriye gücü yetmez çocuklar bırakmış olmaları halinde onlar hakkında endişe duyacak olanların kalpleri sızlasın. Yani düşünün, Bir kimse vefat etse, vefat etme durumu varsa, geride de çocukları varsa, ya bu malım çocuklarıma acaba ulaşacak mı diye nasıl korkuyorsa, aynı şekilde başkalarının çocukları için de bu korku, bu dikkat olsun, gönülleri sızlasın yani başkalarının çocuklarının da, yani bir ünsiyet hali kursun. Nezelet fil avsiye, vasiler hakkında inmiş. Ey tezekker eyyuhel vasi, ey vasi, ey yetimin vasisi, düşün. Zürriyetike di'af, yani zayıf zürriyetin için, min ba'dike, senden sonra. Ve keyfe yekunu haluhum, onların halleri nice olur. Ve amilil yetame, ve yetimlere muamele et. Evet, emri hazır. Ellezine fi hicrik, senin bünyende bulunan yetimlere muamele et. Bimisli ma turidu, istediğin gibi, en yu'amelu bihi ebnauk. Yani evlatlarına nasıl muamele edilmesini istiyorsan senin vesayetin altında bulunan yetimlere de aynı muameleyi yap diyor. Ba'de faktik, senin vefatından sonra. فَلْيَتَّقُوا اللّٰهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَد۪يدًا. Allah'tan korksunlar ve güzel, doğru söz söylesinler. فَلْيَتَّقُوا اللّٰهَ فِي اَمْرِ الْيَتَامَ. Yetimler hakkında Allah'tan korksunlar. وَلْيَقُولُوا لَهُمْ مَا يَقُولُونَ لِأَوْلَادِهِمْ. Evlatları için dediklerini de aynı şekilde söylesinler. Mine ibaratil atfi vel hanan. Evet. Yani böyle acıma, sempati, şefkat, merhamet duygularını da diğer çocuklar için de söylesinler. İnnellezîne ye'kulûne emvâlel yetâme. Yetimlerin mallarını yiyenler zulmen, zulümle, ye'kulûne bidûne hakkın, haksız yere yetimlerin mallarını yiyenler, innema ye'kulûne fî butûnihim nâra, ancak karınlarına ateş yiyorlar, ateş dolduruyorlar. Allah muhafaza eylesin. Evet. Burada mecaz-ı mursel var. Bi'tibar ma ye'ulu ki kavlihi inne rani asiru hamra. Evet. Yani ileride şu an yemek yiyorlar. Aslında yetimlerin mallarını onları zimmetine geçiriyorlar. Sonra onu yiyorlar. İleride ne olacak bu? Allah muhafaza, ateş olarak karşılarına çıkacak. Ey ma ye'kulune fil hakikati illa naran teteeccelu fi butunihim yevmel kıyameti. Onlar hakikatte ancak ateş yiyorlar. Kıyamet gününde karınlarında Ey, evet. Ey ma ye'kulûne fil hakikati illa naran teteeccecu fi butunihim yevmel kıyameti. Kıyamet gününde karınlarında alevlenecek, tutuşacak bir ateş hakikatte yiyorlar. Allah muhafaza. Ve seyaslevne sa'ira. Ey seyedhulûne girecekler naran öyle bir ateşe ki haileten müsta'iraten alevli korkunç bir ateşe girecekler. Ve hiye nârus sa'ir. O da alevli ateştir. Rabbim muhafaza eylesin. Evet, burada kalmış olalım değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.